Yeni, orijinal balatalarımızı poşetinden çıkarıp yağda bekletmek için tasımızın içine koyuyoruz. Balatalarımız toplamda beş adettir. Debriyaj balatalarımızın kalınlığı en az iki virgül altmış milimetre iken, yeni balatalarımızın değerini üç virgül yirmi milimetre olarak okuyoruz. Debriyaj balatalarımızı yağ yatırma işlemine doğru geçiyoruz. Yağda bekletme sebebi ise, kuru bir şekilde takıp harekete geçersek, balatalarımızın yanma ihtimali oldukça yüksek. Yeni, orijinal dört adet balata sacımızı da aynı şekilde poşetinden çıkarıp, değişim için hazır hale getiriyoruz. Motosikletin üstünde çıkan balata ve sacların da, incelediğimizde çok da kötü durumda olmadığını görüyoruz. Biz yine de açmış iken yeni aldıklarımızı takmayı uygun bulduk. Debriyaj dış göbeğini balata spreyi ile yıkıyoruz. Ardından üç gün boyunca yağda beklettiğimiz debriyaj balatalarımızı ve saclarımızı diziyoruz. Dizilimde balata ile başlayıp yine balata ile bitireceğiz. Önce balata, sonra saç sırasıyla diziyoruz. Sonra debriyaj dış göbeğimizi de balata spreyi ile temizleyip iç göbeğe yerleştiriyoruz. Balata yaylarını takmadan önce kumpasla ölçtüğümüzde yaklaşık kırk virgül on beş milimetre çıkması bizi sevindiriyor. Fabrika değeri en az değeri otuz dokuz virgül altmış milimetre olmalı. Debriyaj yaylarımızı dizip, baskı plakasını takarak, metrik on sabitleme vidalarını karşılıklı olacak şekilde geçici olarak sıkıyoruz. Debriyaj tasımızı balata spreyi ile güzelce temizliyoruz. Debriyaj göbek arka pulunu takıp, debriyaj göbek setini yerleştiriyoruz. Debriyaj balatalarımızı, debriyaj tasımıza yerli yerinde oturtuyoruz. Debriyaj göbek pulumuzu ve somunumuzu takıp, elle boşluğunu alarak, darbeli tabanca ile düşük torkla sıkıyoruz. Geçici olarak sıktığımız debriyaj yay ve plakaları montajlıyoruz.
Çekiyorum, çekiyorum ya.
Geçici sıkma sebebi ise, debriyaj balata ve saclarımızın, debriyaj tası içinde yerleştirme ve ayarını kolay yapabilmek için.
Böyle yaptı, böyle yaptı öyle işte. Bitmiyor değil mi makine? Ya siktir sanki bana veremeyecek abi. <laughs> Allah Allah.
Debriyaj bölgesinin kırlı kısımlarını usulünce, balata spreyi ile yıkama yapıyoruz. Takmadan önce yağ hunisini de temizliyoruz. Yağ pompa dişlisini ve yağ hunisini yerlerine takıp, huninin pul ve somununu sıkıyoruz. Debriyaj kapak bölgesinin çevre cıvatalarını karşılıklı olarak takıyoruz. Yeni motor yağımızı da, yağ dolum tapasından doldurarak motoru harekete hazır hale getiriyoruz. Ve hareket edemeyen motosikletimizi yeniden yollara döndürdük. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.